Hepinize Bil Bakalım kanalından sevgiler. Kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içerikleri beğenmeyi unutmayınız. Tarih yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi. Mobese kayıtlarına takılan bu görüntülerde Erzurum, Trabzon, Muş ve daha birçok ilimizden de gözlemlenen göktaşının düşme anlarını izliyorsunuz. Öncelikle bu olayda çok şükür herhangi bir can kaybı yaşanmamıştır. Ancak bu olayın gerçekleşme sebeplerine gelin hep birlikte bakalım. Parlayan yıldızımız Güneş. Dünyadaki yaşamın vazgeçilmez unsuru. Ancak Güneş'in tüm ışınları yararlı değildir. Güneş, görünen ışık ve X ışını gibi ışınımın yanında plazma olarak adlandırılan elektronların ve protonlar ve bazı daha ağır atom çekirdekleri karışımından oluşan başka bir ışıma daha yapar. Sıcaklığı yüz bin Kelvin'i bulan plazmanın kaynağı, Güneş'in atmosferi yani taç katmanıdır. Plazmayı içeren güneş rüzgarı, saniyede yaklaşık olarak dört yüz elli kilometre hızla gezegenler arası ortamda ilerler. Koruyucu kalkanlara sahip olsak bile güneşten gelen yüklü parçacıkların yaşantımıza olumsuz etkileri vardır. Bu, özellikle elektronik aygıtların yaşantımızın ayrılmaz birer parçası olduğu, uzay uçuşlarının gerçekleştirildiği son birkaç on yılda belirginleşmiştir. Güneşin etkinliği öylesine fazladır ki, kimi zaman radyo ve televizyon yayınlarında parazitlere, bazı elektronik aygıtların bozulmasına, elektrik şebekelerinin aşırı yüklenerek işlemez hale gelmesine bile yol açabilir. Doğal olarak güneş rüzgarının yörüngede dolanan uydular üzerinde etkisi daha fazladır. Onların atmosfer gibi bir kalkanları da yoktur. Güneş rüzgarlarının dışında süpernovalar gibi kısa sürede çok yüksek enerjinin ortaya çıktığı patlamalarda ise çok yüksek enerjili parçacıklar evrenin her yanına savrulmaktadır. Bu parçacıklar da güneşten gelen parçacıklar gibi canlılar için ciddi birer tehdit oluşturmaktadır. Ancak bu parçacıklar yeryüzüne ulaştığında dünya atmosferindeki gazla etkileşime girerek enerjilerinin büyük bölümünü yitirmektedir. bin dokuz yüz ellili yıllarda güneşten yeryüzüne ulaşan parçacıkların sayısında dönemsel bir değişim olduğu anlaşılmıştır. Yaklaşık on bir yıllık bir döngüyle güneşin etkinliği değişmektedir. Bu değişim yükseklere çıkıldıkça daha da belirgin olmaktadır. Atmosferin dışına çıkıldığında ise çok daha belirgin olmaktadır. Atmosferin hemen üzerinde etkinliğin en yüksek olduğu dönemde kozmik ışıma yoğunluğu en düşük olduğu dönemdekinin iki katını aşmaktadır. Hatta bu ışımanın yoğunluğu güneş parlaması sırasında birkaç yüz katına kadar çıkabilmektedir. Yani güneş her on bir yılda bir şiddetini arttırarak varlığını sürdürmektedir. Evet, sanırım küresel ısınmanın önüne geçemeyeceğiz dediğinizi duyar gibiyim.
Bunun yanında güneş herhangi bir canlıyı çok kısa sürede öldürebilecek dozda ışıma yapmaktadır. Saniyede dört yüz elli kilometre hızla ilerleyen güneş rüzgarıyla çok sayıda yüklü parçacık her yöne saçılmaktadır. Ancak dünyayı bu parçacıkların etkisinden koruyacak olan bir kalkanımız bulunmaktadır. Dünyanın manyetosferi. Peki nedir bu manyetosfer? Bizi güneşten ve diğer yıldızlardan gelen zararlı ışınımdan koruyan en önemli kalkan manyetik alandır. Manyetik alanın gezegenin çevresinde oluşturduğu doğal kalkana manyetosfer denir. Manyetosferler manyetik alanın yapısına bağlı olarak yaklaşık olarak küresel biçimde bir koruma kalkanıdır. Yaşadığımız dünya üzerinde yürüdüğümüz yer kabuğundan ibaret değildir. Dünya adeta soğan halkaları gibi yedi katmandan oluşmaktadır. Bu katmanlar hem üzerinde yürüdüğümüz yer kabuğundan çekirdeğe kadar yedi, soluduğumuz havadan atmosfere kadar olan yedi kısımdan oluşmaktadır. Dünyanın merkezinde çekirdek diye tabir edilen bir kısım bulunur. Dünyamızın çekirdek sıcaklığı yaklaşık olarak altı bin santigrat derecedir. Güneşin yüzey sıcaklığı ise yaklaşık olarak beş bin beş yüz santigrat derecedir. Aslına bakarsanız yaşadığımız dünyanın merkezinde güneş kadar sıcak, hatta güneşten bile daha sıcak bir çekirdek bulunmaktadır ve insanoğlu bu çekirdeğin üzerinde oturmaktadır. Dünyamızın çekirdeği iç çekirdek ve dış çekirdek olmak üzere iki ana kısımdan oluşmaktadır. İç çekirdek olarak tabir edilen ve demir ve nikelden oluşan bu bölüm katı kısmı oluştururken dış çekirdek kısmı macunumsu kıvamda sıvılardan oluşmaktadır. Hiçbir yerle bağlantısı bulunmayan iç çekirdek bu sıcak sıvı metal içinde bağımsızca durmaksızın dönmektedir. Dünya ile birlikte dönen iç çekirdek yedi yüz ila bin iki yüz yılda bir yer küre yüzeyine göre fazladan tam bir tur atarak atmosferin dışında dünyaya ait bir manyetik alan oluşturmaktadır. Yani manyetik alan dünyanın akışkan olan dış çekirdeğindeki dolaşım akımlarıyla oluşmaktadır. Dış çekirdekteki dolaşım zaman içinde uyarıcı dinamo hareketi denilen manyetik alanı meydana getirir. Yani koruyucu kalkan. Dünyanın manyetik alanı her ne kadar içine yerleştirilmiş dev bir mıknatıs ile temsil edilebilir gibi görünse de böyle bir şeyin gerçek olması mümkün görünmemektedir. Dünya çekirdek kısmında büyük demir rezervlerine sahiptir. Fakat çok yüksek sıcaklıklar kalıcı mıknatısın oluşmasını engeller. Bu da demektir ki manyetik alan gün geçtikçe gücünü kaybedecek ve böylece dünyamızı koruyamaz hale gelecektir. Manyetosferlerin güneş rüzgarı ile karşılaştığı yerlerde yay biçiminde bir şok dalgası meydana gelir. Şok dalgalarının oluşabilmesi için bir cismin ona doğru gelen rüzgar içinde yayılan dalgalardan daha hızlı ilerlemesi gerekir. Böylece güneş rüzgarı karşısındaki manyetik kalkanı fark edemez. Fark edemeyeceği ve çevresinden akıp gidemediği için de onunla çarpışır. Şok dalgasını geçen plazma, manyetik alanın etkisiyle ve güneş rüzgarının oluşturduğu basınçla gezegenin arkasına bir kuyruk oluşturur.
Dünyanın manyetik kuyruğunun uzunluğu birkaç milyon kilometreyi bulabilmektedir. Ayrıca plazmanın dünyaya en çok yaklaştığı yer manyetosferin güneşe bakan yönüdür. Çünkü burada güneş rüzgarı manyetosfer üzerinde basınç oluşturur ve onu iter. Dünyadan bu nokta yaklaşık altmış dört bin kilometre uzaklıktadır. Bu kalınlığı ortalama üç yüz kilometre olan atmosferle karşılaştırıldığında çok yukarıda kalır. Bir gezegenin manyetik alanı ne kadar güçlüyse manyetosfer de o denli büyük olur. Manyetik alanın dolayısıyla da manyetosferlerin biçimine baktığımızda manyetik alan çizgilerinin manyetik kutuplarda gezegenlere dik girdiğini görürüz. Bu manyetik alanın yapısından kaynaklanır. Düzgün yapıdaki manyetik özellikler taşıyan tüm cisimler için geçerlidir. Manyetosferler önemli miktarlarda plazma içerir. Kutuplarda bu plazma kısmen de olsa gezegenle buluştuğundan atmosferin üst kısımlarıyla etkileşime girer. Bir gezegenin manyetik alanı biraz daha karmaşık olabilmekle birlikte basit bir çubuk mıknatısınkine benzetilir. Kuzey ve güney olarak adlandırılan iki kutbu vardır. Gezegenlerin manyetik kutupları genellikle dönüş eksenine yakındır. Dünyanın manyetik kutbu ile kuzey kutbu arasında on bir buçuk derecelik bir açı vardır. Gelelim Van Allen kuşaklarına. Kutuplara yakın yerlerde gözlenen kutup ışıkları manyetik alanın ve manyetosferin varlığını gösteren belirgin ipuçlarıdır. bin dokuz yüz yedide Carl Stormer adlı bilim adamı elektrik yüklü parçacıkların manyetik alan içinde hapsedilebileceğini göstermişti. Herhangi bir durgun manyetik alan içindeki parçacıkların üzerindeki kuvvetler bu parçacıkların manyetik alanın içinde yay biçimli yollar izlemelerine yol açıyordu. bin dokuz yüz elli sekiz yılına gelindiğinde ilk uydulardan Explorer bir ve üç uydularının algılayıcılarıyla yapılan gözlemlerde James Van Allen ve öğrencileri dünyanın çevresini saran elektrik yüklü bölgeyi gözlemeyi başardılar. Daha sonraki gözlemlerde parçacıkların temelde iki ayrı bölgede yakalandığı keşfedildi. Bunlar biri içte, biri de dışta dünyayı saran iki kuşakta yoğunlaşmıştı. Bu kuşaklara Van Allen radyasyon kuşakları dendi. Manyetik alandan oluşan manyetik alan çizgileri kuzey kutbundan çıkar, dev yaylar halinde dünyanın çevresine yayılır ve güney kutbunda tekrar dünyaya girer. Allen radyasyon kuşaklarındaki parçacıkların bir kaynağı da kozmik parçacıkların ve güneşten gelen yüksek enerjili parçacıkların atmosferin üst katmanlarından koparttığı nötronlardır. Böylece uzaya savrulan parçacıkların küçük bir bölümü elektronlara ve protonlara ayrışır. Bu parçacıkları manyetik alan hemen yakalar. Parçacıkların manyetosferde ne kadar kalacakları bulundukları bölgedeki manyetik alanın kuvvetine bağlıdır. Manyetik alan kuvveti dünyaya yakınlaştıkça artmaktadır.
Manyetosfer manyetik alan çizgileri boyunca ilerler. Alan çizgilerinin atmosfere girdiği yerlerde, yani kutup bölgelerinde yüklü parçacıklar atmosferin üst katmanlarında atmosferdeki gazlarla etkileşime girer. Bu bölgelerde kutup ışıklarının gözlemlenmesinin nedeni de budur. Manyetik alanın güneş rüzgarı ile karşılaştığı yerde yay biçiminde bir şok dalgası oluşur. Yüklü parçacıkların bir bölümü manyetik alanın içinde yakalanırken bir bölümü de bir uçağın çevresinden akıp giden hava gibi manyetosferin çevresinden akar. Bunun sonucunda gezegenin arkasında uzunluğu birkaç milyon kilometreyi bulabilen bir kuyruk oluşur. Yani bu görsel şölenin bir adı var. Van Allen. Kesin olarak anlaşıldı ki dünyanın manyetik alanı gezegenimizdeki yaşam için çok önemlidir. Bu manyetik alan bizi ve yaşadığımız dünyayı kozmik radyasyon yüklü parçacıklardan, güneşten ve uzay boşluğunda sayısını ifade etmenin mümkün olamayacağı kadar çok asteroid ve göktaşlarından koruyan karmaşık ve dinamik bir kuvvettir. Bir bisiklet dinamosunda bir eğirme iletkeni olarak hareket ederek sürekli değişen elektromanyetik alanımızı üreten elektrik akımları oluşturarak adeta dünyamızı bir çeper gibi sararak koruma kalkanı oluşturur. Peki bu kalkan zarar görür, ortadan kalkar ya da zayıflamaya başlarsa neler olur? Mars bundan çok uzun zaman önce güneş rüzgarları sebebiyle kurudu. Güneş rüzgarları öylesine şiddetlidir ki Mars gezegeninin atmosferini yırtarak kurumasına yol açmıştır. Aslında bugün hala Mars'ta suyun varlığına dair çalışmaların yapılması, Güneşin henüz Mars'ı kurutmadan önce Mars'ta suyun olduğuna dair teoriler sebebiyledir. Ve eğer dünyamızın manyetik kalkanı zayıflamaya devam ederse, ki bu kaçınılmaz sondur, şu anda gördüğünüz sayılarla ifade edilemeyecek kadar çok asteroidlerden bir kısmı dünyamıza çarpacaktır. Peki şu anda ne durumdayız? Kaçınılmaz sona ne kadar yakınız? Manyetik alan statik ya da durağan olmaktan uzak, hem güç hem de yön açısından sürekli olarak değişmektedir. Örneğin son iki yüz yılda manyetik alan küresel ortalama gücünün yaklaşık yüzde dokuzunu kaybetmiştir. iki yüz yılda yüzde dokuzluk güç kaybı. Bu düşüş ivmesinin her geçen gün daha da arttığı gerçeğini göz önünde bulundurursak yaşadığımız dünyanın sona yaklaştığını anlayabiliriz. Tüm bunların yanında birkaç hafta kadar önce Güney Atlantik anomalisi olarak bilinen Afrika ve Güney Amerika arasında manyetik yoğunluğun azaldığı geniş bir bölge gelişmiştir ve manyetik güç gün geçtikçe azalmaktadır. Ayrıca yapılan son çalışmalar da Kuzey Manyetik Kutbu'nun konumunun hızla değiştiğini göstermektedir. Bilim adamları Güney Atlantik anomalisi olarak bilinen manyetik alan gücünün zayıfladığı bu alandaki anlayışımızı geliştirmek için E S A yani Avrupa Uzay Ajansı'nın sürü uydu takım yıldızındaki verilerini kullanmaktadır. Avrupa Uzay Ajansı'nın yayınladığı rapordan sonra manyetik alan gücünün zayıflamasıyla ilgili Alman Yer Bilimleri Araştırma Merkezi'nden Jürgen Matzka, Güney Atlantik anomalinin doğusunda yeni bir manyetik alanın son on yılda ortaya çıktığını ve son yıllarda şiddetle geliştiğini ifade etti.
Güney Atlantik anomalisinin gelişimini araştırmak için Swarm uydularının yörüngesinde olmasından dolayı çok şanslıyız. Şimdi asıl zorluk dünyanın temel seyrini, onun değişimlerini anlamaktır açıklamasını yaptı. Görünen o ki henüz kimse bu olağanüstü değişimi açıklayamamaktadır. Ancak anlaşılan o ki manyetik kalkan gücünü gün geçtikçe kaybediyor ve bu alan her açıdan aynı güce sahip değildir. Bu durum karşısında jeofizikçiler de şaşkına dönmüş durumdalar. Ayrıca bu durumun dünyanın etrafında dönen uydularda teknik aksaklıklara sebep olabileceği de bilinmektedir. Yüzey düzeyinde Güney Atlantik anomalisi alarm durumu almak için yeterli bir neden göstermemektedir. Yani şimdilik dünyadaki canlılar için ciddi bir sorun olmasa da bu durumdan en çok etkilenecek olanlar uzay sektöründe çalışanlar ve zayıflayan manyetik alanların iletişimde büyük önem taşıyan uydularıdır. Bölgede uçan uydular ve diğer uzay araçlarının manyetik alan bu bölgede zayıf olduğu için teknik arızalar yaşama olasılığı daha yüksektir. Bu nedenle yüklü parçacıklar düşük dünya yörüngesindeki uyduların yüksekliklerine nüfuz edebilir. Belki bu noktada insanoğlunun ilk kaybı dünya dışında yürütülen çalışmaların gecikmesine veya tamamen durması noktasına gelebilir. Yani Mars'a yolculuk büyük bir hayal olabilir. Ha, unutmadan bazen yaşadığımız şu can sıkıcı şebeke problemleri ve internete bağlanma problemleri gibi küresel çapta yaşanan aksaklıkların sebebi de ağırlıklı olarak bu manyetik alanın değişim göstermesi ve zayıflaması sebebiyledir. Geçtiğimiz günlerde sıkça yaşanan bu problemlerden dolayı ülkemizde bulunan telekomünikasyon şirketleri de abonelerinin şikayetleri üzerine birbirlerini suçlamışlardı. Görünen o ki bu ve benzeri aksaklıklarla önümüzdeki süreçte daha sık karşılaşmamız muhtemeldir. Özetle güneşten ve uzaydan dünyamıza gelen öldürücü kozmik ışınlar dünyanın etrafındaki bu koruyucu kalkanı geçemezler. Dünyanın on binlerce kilometre uzağında manyetik halkalar çizen Van Allen kuşakları dünyayı bu öldürücü enerjiden korumaktadır. Güneş plazma bulutlarının Hiroşima'ya atılan atom bombasının yüz milyar katına eşdeğer olduğu hesaplanmıştır. Van Allen kuşakları gibi dünya atmosferi de dünyayı uzayın öldürücü etkilerinden korumaktadır. Bir taraftan meteorlardan korurken diğer yandan dünyanın ısısının ayarlanmasına yardımcı olur ve bizi dondurucu soğuktan korur. Yine atmosfer bir taraftan ozon tabakası ile zararlı ışınları süzerken diğer taraftan zararsız ışınlara, radyo dalgalarına, görünür ışığa ve belli oranda ultraviyole ışınlarına izin verir. Böylece bitkilerin fotosentez yapmaları, tüm canlıların yaşamlarını sürdürmeleri ve gezegenimizde hayatın devam etmesini sağlamış olur. Sonuçta dünyanın üzerinde kendisini sarıp kuşatan ve dış tehlikelerden koruyan mükemmel bir sistem, bir koruyucu tavan vardır. O halde bil bakalım, hepimizi kendisine hayran bırakan bu düzen kendi kendine mi var olmuştur ya da ona nizam veren bir güç mü vardır?